Herkese merhaba. Az önce bir Kristin Hannah maratonunu bitirdim. Şu kitabı da birlikte okuyacağız. Ve kitap ayracı olarak kitabımı, e, telefonumu kullanıyorum. Evet. Neden olmasın? <laughs> Yani şimdi şu video için çektiğim kitapları kitaplığıma yerleştireceğim. Çünkü biliyorsunuz benim çok düzenli bir kitaplığım vardır. Ve buraya tıkıştırdıktan sonra sizinle birlikte bu kitabı okumaya devam edeceğiz. Çünkü saat daha benim için erken. Artık böyle bir karar aldım. Sürekli okurken video çekeceğim ve bol bol okuma maratonu olacak. Umarım seversiniz. Ben okuma maratonlarını çok seviyorum. Çünkü sadece kitap anlatmıyorum. Hani ne bileyim kahvede yapabiliyorum, dışarıda çıkabiliyorum, orayı da size gösterebiliyorum. Böyle şeyler olabiliyor. Bu şekilde. Şimdi ben küçük kitapları toplayayım. Sonra gideyim biraz okuyayım. Okurken görüşelim. Evet, şu an saat beş küsür. Ve ben iki yüz doksan dokuzuncu yani üç yüzüncü sayfadayım. Şu kadar bir şey kaldı. Ama bunu sabah okumak istiyorum. Sadece ne kadar okuduğumu göstermek istedim. Bu kadar. Yarın bu kitap da biter. Eğer Şule'de bir şey okumuyorsa evden çok uzaktayı birlikte okuruz diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Gerçekten çok uykum var. Artık uyumak istiyorum. Herkese merhaba. Evet. Birinci günün akşamındayız. Ve ben Eğer İnanırsan'ı bitirdim. Şöyle ki e, kitap güzeldi. Ama e, Maria ve Deli Fişek e, birbirlerinden hoşlandıktan ve aralarında bir şey geçtikten sonraki sayfalar birazcık, birazcık değil, bayağı yetişkin içerikliydi yani.
Eğer bundan rahatsız oluyorsanız <laughs> sonlarını okuyabileceğinizi düşünmüyorum. Genel olarak kalbi kırık bir şekilde çiftliğe geri dönmüş bir kızın anne ve babasının onu çok aşırı korumacı olduğu için çiftlikte kalmasına izin vermelerini anlatıyor. Kız kalbinin kırıklığını geçirse bile çiftlikten bir adım dışarıya çıkamıyor. Çiftliğin önünde çitler var ve o çitlerden bir adım bile gidemiyor. Tek düşündüğü şey babasıyla yaşamak. Babası çok yaşlı ve fazla zamanı yok zaten yaşlı olduğu için. Sonra bir ilan veriyor ve işte düşük bir maaşla ağır iş ve yemek ve oda, otur, yani yatacak yer verildiğine dair. Diğer yandan Deli Fişeğimiz var. Deli Fişeğin adını sonlara doğru öğreniyoruz ve Deli Fişek de bir yerde bir günden fazla kalamıyor. Ve işte o kasabaya gidiyor. Yemek yemesi gerekiyor, üstünü başını yıkaması gerekiyor, parası yok seyahat etmek için, başka bir yere geçebilmek için. İşe başvuruyor, işe alınıyor. Ama tabii bundan Maria'nın haberi yok. Maria istemiyor. Sonra Maria diyor ki hani vazgeç, bırak. Çocuk aslında öyle bir şey demese ertesi gün orada olmayacak bile, bırakacak işi çünkü bir günden fazla durmuyor. Parasını alana kadar duracak orada. İş inada biniyor ve çocuk, kız ona ne kadar ağır iş verirse versin, başarıyor o işi. Aralarından nefretle doğan bir aşk oluyor. Ama Maria gerçekten çok kırık ve onun duvarlarını yıkmak Deli Fişeğin bayağı zamanını alıyor. Ayrıca yıktıktan sonra da kalabileceğine dair kesin bir kanıt yok. Gitmeye alışmış bir adamla kalbi kırık, aşka tövbe etmiş bir kadının aşk hikayesini okuyoruz kısaca. Çok güzeldi, sonu güzeldi, kitap güzeldi, duygusaldı. Bu şekilde. Ve şimdi birazdan Şule ile evden çok uzaktaya başlayacağız. Kristin Hannah maratonumun altına sevdiğiniz kitapları yazdığınız için çok teşekkür ederim. Evet, şu an tam tamına yüz kırk yedinci sayfadayım. Yani yüz elli diyelim ve kitap kaç sayfaydı hemen yine bakalım. üç yüz yetmiş dört sayfaymış. Yani elli sayfa daha okursam kitabı yarılayacağım. Şule ile sanırım <laughs> bu gece çok okuyacağız gibi. Çünkü çok hızlı gidiyoruz ve bitiriyoruz ve daha şimdiden yüz elli sayfa okuduk bile. Bu şekilde şu an Güzel gidiyor. Michael'ı dövmek istiyorum. Betsy'yi de saçlarından tutup duvara yapıştırmak istiyorum. Sonra bir daha tutup bir daha yapıştırmak istiyorum. Bir daha tutup bir daha yapıştırmak istiyorum. Bu kadar anneye saçma davranan bir evlat. Herkese merhaba. Evden uzaktayım. Şu an iki yüz yirmi üçüncü sayfadayım. Ve güzel gidiyor. <laughs> Bir önceki okuma maratonumda, Kristin Hannah okuma maratonumda kış bahçesi demişseniz ay bahçesi okudum. Ve ay bahçesi demişim. Ne kadar yorgun oldum buradan anlayabilirsiniz. Yani şu kadar okuduk, bu kadar kaldı. Sanırım bir iki yüz elliye gelip dinlenirim birazcık. Gerçi iki yüz kırk yedide falan bölüm bitişi var sanırım. Bölüm başı var olması lazım. Aynen. on beşinci bölümde biraz dinlenirim. Başımı dinlendirmem lazım. Beynim ağrıyor çünkü. Kitap genel olarak iki tane kız çocuğu ve bir tane eşi olan bir kadını anlatıyor, Joe. Joe eşiyle pek anlaşamıyor. Eşi birazcık pislik bir adam. Ve kavgalar ediyorlar. Sonrasında eşi işte bir süre ayrı kalmayı istiyor ama Joe istemiyor. Joe zaten küçüklüğünde, yani on yedi yaşındayken sorunlu bir ailede büyümüş ve on yedi yaşındayken aile, anne ve babasını bir trafik kazasında kaybediyor. Yalnız kalıyor. Ee, bu şekilde eşiyle tanışıyorlar. Eşi avukat. Joe bir asker oluyor. Sonra altı yıl sonra yeniden tanış, işte karşılaşıyorlar, buluşuyorlar. Evleniyorlar. İki tane çocukları oluyor. on iki yaşında Betsy diye bir kız ki tam dövmelik bir kız. Ee, sonra Bir de küçük Lulu'ları var. Lulu çok tatlı bir kız. Tek sevdiğim kız o ve Joe. Betsy ergen ve annesine kötü davranan bir kız ve gerçekten böyle pataküte saçını başını yolasım geliyor. Yani bu şekilde. Sonra kadın askere gidiyor. Gitmek zorunda. Gitmezse hapse girecek. İşte eşi diyor ki işte gitme falan filan ama gitmesi lazım. Hapse girecek. İstifa edemez çünkü işi bu. En yakın arkadaşı var. Orada okulda tanışmışlar. Asker işte o okulda hazırlanırken. Sonra hatta kapı komşuları yan yana oturuyorlar ve birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlar. İkisi birlikte askere gidiyorlar. Sonrasında kızları babalarına bırakıyor. Babaları kızlarla başa çıkamıyor çok. Çünkü bir erkek ve ne yapacağını pek bilmiyor ve sorumsuz bir erkek yani. Ailesi değil de hep işi önemli. Ailesi değil, ailesi hep sonraki planda, aslında planda bile değil. Eşinin hem bir cinayet davası var, onu çözmesini, hem ailesiyle uğraşmaya çalışmasını, daha doğrusu kızlarla, hem e, de Joe'nun savaşın içinde ölmemeye çalışmasını ve ailesini düşünmeye çalışmasını okuyoruz. Kırık bir evlilik, yıpranmış bir evlilik, yıpranmış bir kadın, asi bir kız, saçma salak gereksiz bir koca, tatlı miniş bir kız. Böyle bir aile, değişik bir aile. Kitabı şimdiden sevdim. Gerçekten sevdim. Dediğim gibi bu kadar okudum. Yarısına geldim neredeyse. Bugünlük bu kadar diyebilirim her an. Çünkü beynim ağrımaya başladı. Çünkü e, bugün zaten Büyülü Fırtına'yı bitirdim. Ve üstüne de hemen bu kadar iki yüz, iki yüz küsür sayfa okuyunca <laughs> beynim error veriyor artık böyle. Dırın dırın. Herkese diğer bir günden merhaba. Sabah uyuyamadım ve saat altıda isim kitabına başladım. kırk sekizinci sayfadayım isim kitabında. Evden çok uzakta okumak için Şule'yi bekliyorum. Çünkü Şule'nin bugün işleri var birazcık. Onu bekliyorum. O da şurada böyle kaldı. altı yıldır on sekiz yaşına basan her insanın göğsünün üstünde şurasında hayatının aşkının ismi yazacak. Ondan sonra kızımızın hayatının aşkının ismi de Henrix diye biri. Ama kız hiç oralı değil çünkü sevdiği biri var, Luke. Ve diyor ki hani bu kanıtlanmış bir şey değil, sadece altı yıldır böyle. Kimse onun gerçek olduğu, öyle bir şeyin gerçek olduğunu kanıtlayamaz. Kalbimin attığı kişi Luke.
Burada ne yazarsa yazsın umurumda değil falan diyor. Yani bir nevi hayatının aşkına, ruh ikizine, ruh eşine karşı gelerek sevdiğinin peşinden gitmeye çalışıyor. Bakalım olacak mı? Gerçekten hayatının aşkıyla bir şekilde karşılaşacaklar mı? Onu bulmaya çalışacak mı? Yoksa Luke'la araları iyi olacak mı? Ben şu an altı. Ben bütün gün cupcake yaptım. Cupcake süsledim. Cupcake yedim. <laughs> Evet, bu şekilde. Ben biraz daha okuyayım o zaman. Birazdan görüşürüz. Evet, şimdi bitirdim. Güzel değildi. Yani kitap çok saçmaydı. İlk bir iki bölüm çok güzeldi ama kızımız Agatha e, kafayı saçma sapan şeylerle bozmuş ve tek düşünebildiği saçma sapan şeyler. Yani çok fazla yetişkin içerikli bir kitaptı ve kızım sürekli o konuları düşünüyordu. Sürekli o konular vardı aklında. Başka hiçbir şey yoktu. Luke diye eskiden beri tanıdığı bir çocuk var. İşte ona aşık sözde. Ama kalbinde yani boşu, göğsünün üstünde de Hendrix Cutter diye bir çocuğun ismi var. İşte bunlar hepsi saçmalık, ruh eşi diye bir şey yok falan filan deyip işte Luke'la sevgili olmaya çalışıyor. Hani çocuk diyor ki bak ben sana umut vermiyorum diyor. Öylesine takılacağız yazlık diyor. O da tamam diyor. Ama hala aşık olacağım, aşık olacağım falan filan. Hendrix'i bulmamaya kararlı. Hani karşı çıkıyor. Ondan sonra işte dediğim gibi saçma salak şeyler. on iki on üç yaşındaki bir kızın konuşma tarzında bir konuşma tarzı. Kitap hiç hoşuma gitmedi. Kapağı çok güzeldi, rengi çok güzeldi. Konusu da aslında güzel olabilirdi ama yazarımızın anlatış tarzını beğenmedim. Biraz daha yani konu yazarın kaleminde vasat kalmış ve hiç hoşuma gitmedi. Kesinlikle önermiyorum. Hiç gerek yok. Hoş değildi. Ama yine de isim kitabını bitirdim. Bugün Şule ile hiç konuşamadık. Şule ile konuşamadığım için de evden çok uzaktaya başlayamadım. Ya devam edemedim. Ama isim kitabını bitirdim bugün işte. Dediğim gibi bir yıldız bile çok, öyle diyeyim. Böyle bitiriyoruz sanırım. Başka bir şeye başlamayacağım çünkü Başka bir şeye başlamayacağım çünkü evden çok uzaktayı bitireceğiz Şule ile. Ben ona yarın bir yazarım, bakarım. O zaman ben burada şu an bu vlogu bitiriyorum. Zaten yeterince uzun bir vlog olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Dediğim gibi bir sonraki videolarda görüşürüz. İki günde bir kitap daha bitirdik. Bu güzel bir başarı. O zaman bir sonraki maratonda görüşmek üzere. Hoşçakalın.